Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı Sayın Doçent Doktor Yeliz Şahiner ile genel anestezi hakkında bilinmesi gerekenleri konuşacağız. Aynı zamanda siz değerli izleyicilerimizden gelen soruları yanıtlayacağız. Yeliz Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ee, hocam canlı yayın sorularımıza geçmeden önce rica etsem izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ee, benim ismim Yeliz Şahiner. Erzurum Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Ee, ihtisasımı e, Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim Araştırma Hastanesi Ankara'dan aldım. Daha sonra e, ülkemizin çeşitli e, şehirlerinde hizmet verdim. Son olarak da Gaziantep Medical Point e, Hastanesi'ne, hatta ailesine katılmış <laughs> bulunmaktayım. Bunun için çok mutluyum.
Tekrardan hoş geldiniz hocam yayınımıza, hastanemize.
Hoş bulduk.
Müsaadeniz olursa ben ilk sorumuzla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Genel anestezi nedir?
Genel anestezi aslında bir hissizlik, e, uyuşukluk anlamına gelir. Bilinç kaybıyla birlikte vücudun motor yani hareket fonksiyonlarının e, kaybettirilme işlemidir. Bu ilaçla ve e, gaz yoluyla yapılmaktadır. E, bu sebeple genel anestezi vücudun tamamını uyuşturur aslında hastaların anlayacağı şekilde.
Genel anestezi neden yapılır hocam?
Genel anestezinin yapılma şekli ameliyatlarda cerrahların aslında rahat çalışması için anestezi geliştirilmiştir. Genel anestezinin yapılma nedeni ise bütün vücudun hareketsiz olması gerekir. Hem cerrah daha rahat çalışsın hem de fonksiyonların daha iyi korunması için, hava yolunun özellikle daha iyi korunması için veya aspirasyon riski olan hastalar için bu sebepten dolayı genel anestezi uygulanır.
Rica etsek bizlere biraz da genel anestezi yöntemlerinden bahseder misiniz?
Evet. Aslında genel anestezi yöntemleri derken hepsinde e, hasta uyutulur ama bunun e, süreyle alakalı e, bir durumu vardır. E, kısa süreli işlemlerde maske anestezisi yapabiliriz. Biraz daha uzun süren işlemlerde laringel maske denilen e, hava yolu açıklığına konan aparatlarımız var. Ve daha uzun süreli işlemlerde de soluk borusuna yani trakeaya bir tüp yerleştirilerek anestezinin idamesi ve devamı sağlanır.
E, hocam genel anestezi nasıl yapılıyor? Aşamaları nelerdir?
Evet. Genel anestezi aslında hasta ameliyathane odasına alındığından itibaren başlar. O arada biraz e, hastaya sakinleştirici olarak sedatifler verilir. Daha sonrasında e, damar yolu erişimiyle birlikte hastaya e, anestezi, e, intravenöz anestezik ilaçlar uygulanır. Daha sonra hasta e, soluk borusuna tüp yerleştirme vasıtasıyla gaz anesteziklerle anestezinin idamesine geçilir. Bu arada cerrahi başlar. Sonrasında cerrahi bitimine doğru gaz anestezikler kesilir. Hastaya uyandırıcı ilaçlar verilir. Bu arada ağrı kesiciler yapılır ve hasta genel anesteziden uyandırılır.
Genel anestezi almadan önce yapılması gerekenler nedir peki?
Genel anestezi almadan önce hastaların dikkat etmesi gerekenler diye soruyorsunuz sanırım. Ee, öncelikle e, açlık süresi çok önemli. Ben her seferinde bunu söylüyorum. Anestezi öncesi en az altı saat, sekiz saat daha iyi olur aslında. Aç kalınması gerekir aspirasyon riskinden dolayı. Ama daha da dikkat ettiğim şeyler var. Tabii ki kişisel hijyene genelde dikkat ediliyor ama e, ojeyle, takma aparatlarla, lensle, takma kirpikle, takma e, tırnaklarla gelinmemesi gerekiyor. Onun haricinde yine e, takılardan veyahut işte e, makyajdan kaçınmak gerekiyor. Çünkü bunlar e, göz sağlığına e, zarar verebiliyor. Satürasyon dediğimiz parmaktan oksijen ölçerken e, eğer hastanın ojesi varsa bu bize çok zorluk çıkarıyor. Bu tip şeylere dikkat etmelerini istiyoruz.
Hocam en merak edilen sorulardan birisi de şu: genel anestezinin komplikasyonları nelerdir?
Evet. Genel anestezinin komplikasyonları hem ameliyat içinde var hem de uyanma aşamasında var. Aslında hava yolu bütünlüğüne biz dokunduğumuz ve hava yolu bütünlüğünü sağlamaya çalıştığımız için onunla ilgili komplikasyonlar olabilir. Hasta e, spazm dediğimiz akciğer e, havalanmasında güçlük yaşayabiliriz. E, hava yolunda e, soluk borusuna tüp takarken zorluk yaşayabiliriz ve onunla ilgili komplikasyonlar olabilir. Verdiğimiz ilaçlara bağlı alerjik reaksiyonlar olabilir. Uyanma aşamasında ise hasta eğer çok ağrı duyuyorsa az nefes alabilir, akciğeri az şişebilir. Ona bağlı akciğerin havalanmasında bozukluk olabilir. Gaz değişiminde düzensizlik olabilir. Daha sonrasında e, sıkıntılı boğaz ağrısı olabilir hasta açısından. Ağrı çok önemli bir şey, onu zaten e, daha önce de belirtmiştim. E, bu tarz e, hoşa gitmeyen komplikasyonlar yaşayabiliriz.
Peki hocam, bu komplikasyonlardan ötürü kimler risk altındadır?
Hı hı. Daha çok yaşlı hastalar, çünkü bunlar kırılgan dediğimiz, e, geriatrik hasta diye de tabir ettiğimiz hastalardır. Onların anestezi riski yüksektir. Kalp hastalığı açısından, göğüs hastalığı açısından da genelde risk taşırlar. Bu hastalar e, kalp krizi riski taşıyabilirler, yine solunum sıkıntısı riski taşıyabilirler anesteziden uyanma aşamasında. Pediatrik hastalar e, bizim için çok özel. Onlar da aslında küçük yetişkin e, değiller. Onlar kendilerine ayrı e, bir yapıya, metabolizmaya sahipler. Onlar için de ayrı bir özen göstererek anestezi vermek gerekir. Bir de tabii ki hamileler, onlar da bizim için çok değerli. Tabii ki bütün hastalarımız çok değerli ama bu gruplara özellikle özen göstermemiz gerekiyor.
Hocam peki e, genel anestezi sonrasında yan etkiler gözlemlenmekte mi?
Evet. Tabii.
Gözleniyorsa bu yan etkilerden de bizlere bahseder misiniz?
Yan etkiler gözlenir. Ee, şöyle, anesteziden sonra en sık görülen bulantı kusmadır. Ee, bunun önlemi alınsa bile e, hastalarda görülmektedir. Boğaz ağrısı, çünkü bir soluk borusuna tüp yerleştiriliyor. Ona bağlı boğaz ağrısı görülebilir. Yine alerjiyi bu grupta sayabiliriz. Ee, bu antibiyotik alerjisi de olabilir. Anestezi verilen ajanlara bağlı alerji de olabilir. E, bu tarz e, istemediğimiz yan etkiler olabilir. Basit bir yerleştirdiğimiz, yapıştırdığımız e, flasterin bile alerjik döküntüsü veya işte ciltte istenmeyen yan etkileri olabilir. Pozisyonel e, durumlar olabilir. Çünkü anestezide bazen supin dediğimiz düz pozisyon, bazen prone dediğimiz yüzü koyun pozisyon, bazen yan pozisyonlara alabiliyoruz hastayı. Bunlarda eğer pozisyona dikkat edilmezse özellikle ekstremitelerin, yani kol ve bacakların fazla gerilmesine bağlı veya işte başın fazla gerilmesine bağlı ağrılar olabilir. Bunlara önlem alıyoruz özellikle jel yastıklarla, jel petlerle sonrasında hastanın ağrı duymaması ve böyle sıkıntılar yaşamaması için. Ama bunlar yaşanabilecek beklenen komplikasyonlar.
Yani
Özellikle önlem alınmazsa.
son olarak hocam, genel anestezi hakkında izleyicilerimize neler önerirsiniz?
E, genel anestezi alacak izleyicilere önerim e, öncelikle doktorun tavsiyelerine uymaları, e, ameliyat bölgesine göre e, bazen önerilen durumlar var. İşte temizlik e, konusunda olabilir, e, aç kalma konusunda olabilir. Doktorun önerilerine uymaları bir. İkinci, kullandığı ilaçlar olabilir, ekte hastalıkları olabilir. Bu kullandığı ilaçları bırakılması isteniyorsa bırakması, eğer devam etmesi gerekiyorsa devam etmesi, e, birebir doktorunun önerisine uyması. E, sonrasında da e, uyandıktan ve iyileşme aşamasına geçtikten sonra ise yine Eğer doktoru mobilizasyon, mobilizasyon yani hareket etmesini istiyorsa hastanın hareket etmesi, e, nefesle ilgili egzersiz öneriyorsa onları yapması gerekli. Çünkü bunların hepsi e, uyanma aşamasından sonra hastanın iyileşmesi ve taburculuğunu kolaylaştırıyor. E, bu aşamada da biraz ameliyat sonrası dönemde tembellik yapmamaları ve doktorları ne istiyorsa birebir tedaviye uymaları gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı Doçent Doktor Yeliz Şahiner hocamıza ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Hastaneler Grubu YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, iyi akşamlar dileriz.